Madem seçimden sonra temel besin maddeleri dahil her şeyin fiyatını 4-5 kat artacaktı, paramız pul olacaktı. Niçin seçim meydanlarında halka yalan söylediniz, niçin kandırdınız? Milleti kuru ekmeğe muhtaç bıraktınız. Çalışanı da emekliyi de derin yoksullukla karşı karşıya bıraktınız. Ekonomik krizin ortasında hayatta kalma mücadelesi veren sevgili halkımız, öncelikle bu sıcağın altında 15 dakika sizi geciktirdiğimiz için özür diliyorum. Gösteri ve yürüyüşlerde, basın açıklamalarında izin alınmaz. Sadece bildirim yapılır. Ama nedense Cuma pazarının olduğu yer, dördüncü günün akşamında oranın uygun olmadığı, bize gösterilen yerin bir park olduğu bildirildi. Zamlara karşı yapacak olduğumuz protesto açıklaması birilerini rahatsız etmiş. Kimleri rahatsız etmiş olabilir? Zammı yapanları. Kamu güvenliğiymiş. Ne demek kamu güvenliği? Kamu biziz, halk biziz. Halkın sesini duyurmak için, açıklamak için buradaydık. İktidar belki saraya ses uzanmazdır. Biz duyuralım diye bu açıklamayı yapmak için şehir şehir geziyoruz. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, çok sevgili aziz milletimiz. Gittikçe hızlanan, hızlandıkça cebimizden ve soframızdan daha fazla çalan zam yağmuruna tutulduk. Bu yağmur bereket getiren yağmur değil, bereket götüren yağmurdur. Çocuklarının beslenme çantasına yeterli besini koyamayan annelerin evladına istediği kıyafeti, oyuncağı alamayan babaların mahcubiyetini her gün görüyoruz. Türk çocukları ete, süte, yumurtaya ulaşamaz hale geldi. İyi beslenememekten öğrenme güçlüğü ve bodurluk başladı yeni nesillerde. Beka naralarıyla yeri göğü inleten ama asıl dertleri şahsi politik bekaları olanlara sesleniyorum. Esas beka çocuklarımızın beslenmesidir, eğitimidir. Sizin çocuklarınız lüks restoranlarda yiyip içip eğlenirken, 500 bin liralık özel okullara giderken, milletin evlatlarına, milletin çocuklarına patates, soğan lüks hale geldi. Dünyayı yönetiyoruz masallarıyla ekranlarda boy gösteriyordunuz. Şimdi Birkaç milyar dolar için dün katil dediğiniz Suud Prensi'nin ayağına gittiniz. Darbenin arkasındaki güç dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri şeyhinin önünde 40 takla attınız. İçişleri eski bakanınız ekranlarda, sahnelerde böğürürcesine bağırıyordu. Temmuz'dan sonra bakın neler olacak, nasıl ekonomi şaha kalkacak diyordu. İşte o Temmuz da bitti, Ağustos da bitiyor. Her şey bitti. Ama iki şey bitmiyor. Biri iktidarın yalanları, diğeri de insafsızca, acımasızca yaptığı zamlar. Şimdi iktidara hep birlikte soralım. Madem seçimden sonra temel besin maddeleri dahil her şeyin fiyatını 4-5 kat artacaktı, paramız pul olacaktı. Niçin seçim meydanlarında halka yalan söylediniz? Niçin kandırdınız? Üretici malı para etmez, tüketiciyi de mal alamaz hale getirdiniz. Milleti kuru ekmeğe muhtaç bıraktınız. Çalışanı da emekliyi de derin yoksullukla karşı karşıya bıraktınız. Sağlık sistemi çöktü. Milyonlarca sığınmacının ülkeye dolmasına sebep oldunuz. Evlerimizde, sokaklarımızda güvende değiliz. Bu konuda yine kulaklarınız sağır, gözleriniz kör mü oldu? Seçim sürecinde bundan sonra faiz artışı olmaz, faiz inmeye devam edecek sözünüzden bir ay sonra niye döndünüz? Savaş mı çıktı? İnsanlar ev kiralarını ödeyemez hale geldi. Ev sahipleriyle kiracılar arasında anlaşmazlıklar neden? Neden ölüme varan kavgalar oluyor? Barınma krizi 2 yıldır neden çözülmedi? Niçin çözmediniz? Niçin çözemiyorsunuz? Dünyanın tersine faiz sebep, enflasyon sonuç sözünü inatla ispat etmek için faizleri indir, doların ve enflasyonun patlamasına neden ol. Ardından doları tutmak için milyonlarca dolar, milyarlarca dolar rezervleri yak. Seçim öncesi sırf kazanmak için bütçeyi kalbura çevir. Seçimden sonra zamları ve vergileri vatandaşın sırtına bindir. Bütün bunları yaptıktan sonra dönüp millete deprem oldu, pandemi geldi, 15 Temmuz oldu, dış güçler uğraştı, başka çare yok diyerek beceriksizliğinize bahane üretmediniz mi? Elbette bu soruların cevaplarını vermeye yüzleri yok. Sadece yüzü mü yok, vicdanları da yok. Aziz milletimiz, bu iktidar sizin temiz, masum duygularınızı istismar etti. Yalanlarıyla, yanlışlarıyla hayatlarınızı Perişan etti. Zamları takip etmek artık mümkün değil. Nasılsa seçimi kazandık, istediğimizi yaparız zannediyorlar. Ama yine yanlış yoldalar, yine yanılıyorlar. Seçim sürecinde vermiş oldukları halkın gözünü boyayan vaatlerin çare olmadığı ortaya çıktı. Bir kesim aşırı zenginleşirken halkın büyük bir çoğunluğu, tamamına yakın çoğunluğu fakirleşti. Biz kadınlar artık bu yükü kaldıramıyoruz. Ama umudumuzu da asla kaybetmiyoruz. Çünkü biz buradayız. İyi Parti burada, kadınlar burada. Tenceresini kaynatmaya, evladını büyütmeye, evini geçindirmeye çalışan kadınlar burada. Biz burada oldukça iktidara mahkum değilsiniz. Mecbur hiç değilsiniz. Sosyal adaletin sağlandığı, hukukun üstün olduğu, yoksulluğun bittiği ve insanca yaşamın gerçekleştiği günlerin tez gelmesi dileğiyle saygılar sunuyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum.